Herkese merhabalar. Radyomuz Philips 650A modeli. 1938 Hollanda üretimi bir radyodur.
18 ülke ise kömürü elektrik sistemlerinden çıkaracağına yönelik taahhüt
Radyomuza az önce de gördüğünüz gibi UKV tip FM takılmıştır. Yani orijinalle birebir aynı şekilde lambaların ısınmasıyla birlikte çalışan
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon, 10 sivilin hayatını kaybettiği Afganistan'daki saldırıyla ilgili raporunu tamamladı.
FM uygulaması yapıldı.
Hava saldırısından 2 dakika önce söz konusu
Öncelikle cep numaram 0546 402 20 65.
teslim edildiği, buna rağmen saldırının hazırlığını Tüm yaşananlara rağmen Pentagon, olayda görevli kullanma veya herhangi bir ihmalin olmadığı sonucuna varıldığını ve herhangi bir disiplin cezası
Bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Siz de komple restorasyon, FM uygulaması, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.
İran, Avusturya'nın Avstriya'nın nükleer görüşmelerinin 29 Kasım'da yeniden başlayacağını duyurdu.
Radyomuzu tanıtalım. Bakalit kasa, 83 yaşında, şu an videoyu çektiğim tarih itibariyle 83 yaşında olan bir radyodur.
İsrail, işgal altındaki Filistin topraklarında hukuksuz eylemlerini sürdürüyor.
Oldukça büyük, heybetli ve kaliteli bir üründür.
Batı Şeria'da 9 kişilik Filistinli bir ailenin evi yıkıldı.
Philips'in dönem ürünlerindendir.
Gazze'de de göstericiler İsrail hapishanelerinde tutuklu bulunan
Bilinçli sürücülük eğitiminin merkezi.
Tecrübesi ve kaliteden ödün vermeyen çalış.
Hava durumu.
Etiyopya'da olağanüstü halin ilan edilmesinden endişe duyduğunu belirterek silahların susturulması için çağrı yaptı. Yüksek temsilci Borrell, hükümetin topyekün seferberliği ülkeyi ve vatandaşlarını iç savaşa ve parçalanmaya doğru daha fazla sürükleyecektir ifadesini kullandı.
Bomba bomba bir sesi vardır.
İngiltere hükümeti iklim zirvesinde kömürden temiz enerjiye dönüşüm açıklamasını yayımladı. 190 ülke, finansal kuruluş ve organizasyon kömürden çıkış için küresel bir koalisyon oluşturdu. Dünyanın en zengin insanlarından Jeff Bezos, iklim değişikliğiyle mücadele için 2 milyar dolar vereceğini duyurdu. 2 milyar dolarlık taahhüt Bezos'un iklim değişikliğiyle mücadele için kurduğu hibe programından 10 milyar dolarlık daha büyük bir taahhüdün parçası olarak verilecek.
Şu şekilde ışık yansıma yapmasın.
Spor haberlerini Asena Özkan aktarıyor.
Diğer radyolarımızı da gösterelim.
Günaydın Arzu, sana ve tüm dinleyicilerimize. Belçika'daki Şampiyonlar Ligi maçında Sporting Lizbon'a 4-0 yenilen Beşiktaş grubunda 0 puanla son sırada yer alınca Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Grubun diğer maçında ise Ajax Borussia Dortmund'u Almanya'da 3-1 mağlup etti. Gecenin diğer önemli maçlarında Liverpool Atletico Madrid'i 2-0 yenerken Paris Saint-Germain ise Leipzig'le 2-2 berabere kaldı. Galatasaray ve Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ndeki 4. hafta maçlarını bu gece oynayacak.
Siz de radyolarınıza FM uygulaması, komple kasa bakımı, ön perde değişimi, kırık cam tamiri, eksik düğme tamamlaması yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da, yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız vardır. 0546 402 20 65 bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.